Herkese merhaba. Adım Tolga Varyemez. HTV makine olarak ürettiğimiz ürünlerden birisi olan laklama merdaneleri ile ilgili bugün size kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz merdane teneke sektöründe tenekenin üzerine boyayı transfer eden ve üzerinde bir sıyırıcı bıçağın çalıştığı bir merdanedir. Bu nedenle merdanenin üzeri sertlik değeri olarak yaklaşık 55-60 HRC sertliğindedir. Özel bir alaşımla üretilmiştir. Sertlik derinliği yaklaşık 20 milim civarındadır. Bu gördüğünüz merdane 328 milim ve boyu, çalışma boyu 1210 milim. Bunu farklı çaplarda ve farklı boylarda üretebiliyoruz. Müşterimizin kullandığı makinenin özel ölçülerine göre. Eğer teneke offset sektöründeyseniz kazan merdanesi diye de adlandırılan, laklama silindiri diye de adlandırılan bu silindirlere ihtiyacınız varsa lütfen bizimle irtibata geçin. Mail adresimiz info@htv.com.tr. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.